Müslüman anne babalar kızlarına, evlenme çağına yaklaşan kızlarına oku, çalış, bir yerde ekonomik anlamda özgürlüğün olsun, kocanın eline bakma demeleri aslında aile kurumunun altına yerleştirilen ilk dinamittir. Bir kadının kocasının eline bakmayı hor görmesi, bir kadının babasının eline bakmayı hor görmesi ayrı bir aşağılık kompleksidir. Söyler misiniz? Bu toplumda çalışan kadınlar kimin eline bakar? Sadece kocalarına itaat etmek problemdir. Patronlarına itaat etmek için can atarlar. Sekizde burada olacaksın, beşte gideceksin dediği zaman kıpırdayamaz. Kocası bir saat burada hazır ol da dur diyecekse duramaz, durduramazsınız. Oysa kocaya olan itaat ibadetti. Patrona ibadet ise ücrete tabi. Her türlü hakareti duymaya alışacak. Neyi bahsediyorum? Kadının fıtratını bozma, erkeğin fıtratını bozmayla alakalı şeyden bahsediyorum. Aile yılı ilan edileceğine, ailenin kodlarını İslam'a göre belirleme ile alakalı bir seferberlik başlasaydı, şimdi değil tabii. Yıkıldıktan, ha bu yeni başlarsa yine olabilir mi? Olabilir tabii. Ama yeni kurtulmaz. Ne zaman kurtulabilir? En az yirmi beş otuz yıllık bir süreçtir. Bir neslin ihyası, inşası için. Hadi bu yılı değil, önümüzdeki yirmi yılı aile yılı olarak devam ettirin. Sempozyum düzenlersiniz, çalıştay düzenlersiniz. Allah bu konuda ne dedi demedikçe, Allah benden ne bekliyor demedikçe hiç boşuna uğraşmaya gerek yok. Çünkü aile fertleri arasında rol çalma söz konusudur. Kimse kendi rolünü oynamak istemiyor. Ya da kimseye kendi rolünü oynamasına müsaade edilmiyor. Bu ailede sükûnu da bozar, meveddeti de bozar, efendim rahmeti de zaten ortadan kaldırır.